Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı cumalarınız olsun. Bugün günlerden cuma. Rabbim nurlu, bereketli, hayırlı cumalar nasip etsin cümlemize inşallah. Nasılsınız sevgili takipçilerimiz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Bahçemizin, evimizin işlerini azar azar bitiriyoruz. Biraz soğan çapaladım geldim. Yoruldum, belim ağrıdı. Bir de babam vardı. Acıkmışlar eşimle ikisi. Onlara bir melemen yaptım. Bir de dünden kalan çorbamızı ısıttım. Yediler içtiler şöyle şurada. Balkon sezonumuzu da açtık bu arada. Şurada da stillerimiz var. Biber stillerimiz. Annem buraya stilleyecekmiş bir kerti. Salçalık biber şeysi almışlar, fideleri. Ben daha erken diye almadım bu hafta. Çünkü soğuk alma ihtimali olabilir. Hava bayağı bir serin yine bugün. Bilmiyorum, her cuma böyle oluyor, soğuk oluyor ama neyden oluyor onu da biliyorum. Tabi Allah bilir. Ben erken diye almadım. İnşallah ben de haftaya Allah nasip kısmet ederse haftaya alacağım. Rabbim kısmet ederse ondan sonra stilimizi yapacağım. Ben de domates, biber alacağım. Böyle tepsilerde almayı düşünüyorum. Orada da sergimizi serdik. Hava bayağı güzeldi bir saat öncesi falan. Babam gitti. Babam gittikten sonra eşim de kümes sulamaya gitti. Çünkü üstüne altına beton attılar. Porsuk sansar girmesin diye. Onu betonları sulayayım dedi. O gitti. Ben de aşağı indim. Biraz soğanımdan çapaladım. Soğanım bayağı otlandı. Bahçemi de görüyorsunuz zaten. Otlanıp geliyor azar azar. Daha dün yaptık kertisini, karıklarını ama hemen otlanıyor. Benim bahçe zaten otu hiç bitmez buranın. Zamanında çok ters döktük. Eşim de traktörümüz var. Hani çok toprak getirdi buraya. Durmadan toprak döküyorduk. Ama o topraktan mı değil herhalde de tersten oluyor bu. Çünkü acer toprak herhalde otlandırmaz bahçeyi. Şöyle hayatımızın otunu de görüyorsunuz. Bayağı bir büyüdüler. Kocaman kocaman oldular. Dün buraya inekleri tıkmıştık. İnekler yayılsın diye ama fazla yayılmadılar. Çünkü ineklerin karnı tok gelmişler buraya. Bizim komşumuz var. Annemgilin orada Ramazan diye komşumuz vardır. Namine'nin oğlu. O getirdi içeriye tıktı. Hani biz izin verdik. Biraz yaydı ama ineklerin karnı tok olduğu için bu sefer durmadılar. Geri gitmek istediler. Onlar gideceği için de tekrardan gittiler. Ben bugün yine getir de tık dediydim içeriye. Şu otlarına yesin dedim. Çünkü bayağı bir çok otlandı. Böyle çok ot olduğu zaman bizim buralarda yılan da oluyor. Onu da söyleyeyim bu arada. Bizim buranın yılanları oluyor. Sarı yılan oluyor. Kahverengi yılan oluyor. Bilmiyorum zehirli zehirsiz. Hani şimdiye kadar hiçbir şey olmadı. Bir zarar görmedik ama böyle otlu olduğu zaman otların içine illaki geliyorlar. O yüzden de biz korkuyoruz yılandan. Hani eve niye girer diye korkuyorum. Şu kapısını, til kapımızı hiç açmıyorum. Sürekli örtük duruyor. Daha önceden buraya tül perde yapıyordum ama ondan çok korkuyordum tül perdeden içeriye girecek diye. Hava alsın diye hani kapıyı açıyorum. Tül perdeyi de üstüne geliyordum. O yüzden şimdi artık bu tel kapı var.
İnşallah bundan sonra yılan mılan olmaz. Geçen sene gördüm şuraya güneşe çıkmış. Oraya bir yatmış ki upuzun. Böyle hafiften de kıvrılmış. Beni görünce o benden korktu. Ben de ondan korktum. Ondan sonra kaçtı gitti. Ben de zaten hiç kımıldayamadım onu görünce. Ben eve kaçtım. O da kodu gitti. Diyorum hani ben ondan korktum yılan değil yani. O da hayvan da benden korktu. Zararsız herhalde bilmiyorum. Hani bizim köyümüzde yıllardır yılan her tarafta olan bir şey. Ama şimdiye kadar hiç kimseyi de bir soktuğunu ısırdığını duymadık yani doğruya gelince. Belki de buranın yılanları zehirsizdir hani. Bundan daha önce 200 sene öncesi koyun güderken eşim çok zaman hani kayalıklarda ne görüyorum diyordu. O da dirdi hani yılandan çok korkar eşim. Ama beni gördüler mi kaçıyorlar dirdi. Onlar da bizden korkuyor demek ki hayvanlar. Hani her tarafta olan bir şey bu yılan ama zararsız bence. Yine de yılanın yüzü soğuk korkutuyor bizleri. Neyse çok çene ettim bu arada. Bardaklarımı öyle koyuverdim bıraktım. Akşam Songül bacımgül'le Rabiş bacımgül gelecekler inşallah gelebilirlerse. Adem buradaysa eğer arabayla getirecek. Şu mandallarımı da Ömer hep buralara attı. Cansu'nun Ömer değil de bu da öbür Ömer kardeşimin oğlu Ömer. Babamın o da gelmişler buraya. Şuramız şöyle çok güzel oldu. Havuz gibi. Stillerde, fidelerde şu biz bunlara stildirik. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Hani bazı yerde fide, stil öyle şeyler diyorlar. Bunlar 3 paket almışlar. Şu paketi şöylece 50 liraymış. 3 tanesine 150 lira vermişler. Salçalık bibermiş bunlar. Bilmiyorum haftaya ben de bakın. İnşallah o zaman daha ucuzlar diye düşünüyorum. Çünkü geçen hafta böyle bir tepsisini şunu sade bunu 80'den satmışlar. Bu hafta 50'ye düşmüş. İnşallah bir daha haftaya da 30'a 40'a düşerse 30'a ne. Ben de böyle 3-4 tepsi almayı düşünüyorum. Ektiğim biberlerimin hiçbirisi çıkmadı bu arada. Karınca toplarmış onlar öyle diyorlar. Gayrı bilmiyorum ne oldu ne olmadı. Şöyle şu kadarını çapaladım şu köşeyi şöylece. Şimdi şu orayı da çapalayacağım. Yağ ne etmesi havada bayağı bulandı. Eşim de orada uğraşıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Şöyle yakınlaştıran biraz. O oralara bugün çimento alıp geleceğiydi. Kenarları sıvasını yapacaktı şu delikli yerlerin. Onda motorumuzun zinciri atıyormuş durmadan. Orada vida varmış zincir ayarı olan yerde. O da kırılmış mı kopmuş mu vallahi onu da yaptırmaya gidemedi. Çünkü motor yürüdüğü zaman zincir attı mı yürümeye yürümüş nasılsa ben anlamam artık. O yüzden çimentoyu da alıp gelemedi. Şimdi de orayı suladı. Betonlarını suladı. Öyle içinden dışından bakıyor. Şöyle neyse.
Ben şuramı azıcık daha çapalayayım. Videomuzun devamında tekrardan görüşürüz. Evet canlar. Ben şöyle soğanımı bitirdim. Azıcık şurada koşa kaldı. Şurayı görüyorsunuz. Azıcık yani çok az bir şey kaldı. Onda hem yoruldum hem de bayağı orta karanlıdı. Telefondan aydınlık gibi gözüküyor ama normalde hava bayağı bir karardı. Hem de söylediğim gibi çok belim ağrıdı. Bir de susadım. Eve çıkacağım. Oraları bitirdim. Sabahın da erkenden kalkarım Kaan okula gidince. Şu azıcık köşemizi, şu şibiyimizi şöyle şöyle. Bu şibiyi hemen oradan alırım. Çapalarım biter. Bir de yarın şuradaki boş kertiye de çıtlık ekeceğim inşallah. Rabbim sabah çıkmamızı nasip ederse orayı halledeceğim. Ondan sonra da yarın da annemle babam gelecekler. Onlar da böyle stillerini yapacak. Fidelerini. Şimdi evimize bir çıkalım bakalım. Kaan ne yapıyor evde yalnız.
Bulgur kaynadırlar, aman bulgur kaynadırlar, serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar. Bizde adet böyledir, aman bize adet böyledir. Güzeli oynadırlar, aman iyi de söyledirler. Hüdaydadan karalım hüdayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Başını da yesin anam bu sevda.
Dama çıkma başa çık. Yavrum dama çıkma başa çık.
Şöyle çocuklarım oynanıyor.
Arpalar kara kılçık.
Oğlum abinin mesaj gönderdi.
Aman arpalar kara kılçık.
Kayra
Al Trabzon.
6, 9.
9.
Nasıl eğlenceli mi oyun?
Kayra'nınki siyah, seninki neydi?
Evet, nasıl iyi?
Kırmızı mı? Lan benimkini
Kırmızı benim.
Çok güzel. Biz bu oynadık.
kim götürdü oraya?
Kayra burada.
Bundan da saat 1'e kadar ne oynamışmıştık.
Sarı sensin.
He, sarı benim.
Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle çayımızı demledim.
Ya karıştırdınız, ne diyorsunuz? Ben oradaydım.
Şöyle altına su çektim, biraz
Antalya benim.
Alırım ben orayı.
Alırım Hadi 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 hadi.
kaynasın. Şöyle de
18 lira.
18 lira.
Ben 18 milyar nasıl vereyim?
çekirdek, fıstık, çay, mısır patlatacaktım ama mısırımız kalmamış.
Bir tane şundan bir tane beşlik Bakacağım bakacağım. Emine bak. O benim değil. Bir tane şundan.
Mısır da bitmiş.
Bir tane oğlum ben bir tane de bak ne oldu?
Şöyle çok az bir şey var. Bu da gitmez.
10, 15,
Tam matematiği çözmüş.
Onu da patlatmadım.
17, 18. Hadi kan 9 9.
Hayır. Bir tapusunu ver, tapusunu.
Ben 9. Ben aldım. Bir bakın bir nereye Zonguldak.
Bunlar ne?
Trabzon'da.
Mercimek.
Yo yo.
Ben oraya alayım mı? Ben oraya alayım.
Yo benim o, benim o.
Benim de 1 milyar gireceğim.
Benim ora. Trabzon Zonguldak.
Ya.
Bekle sen bana vermiyor dedin ya.
Mavisi değil mi?
Buralarımız hep illeşecek.
Yok.
Neyse.
Ha.
Direkt Kayseri'nin parası var.
Bekle, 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 bekle bakacağım ben.
Çektim de şey geldi ya.
Daha tapumu almadım.
Çayımız kaynasın altını.
Oğlum da bir bulamadım ha. Sen çay içer misin? Ben içerim.
Oha, evler çok güzel.
İçin için.
Şu kırmızı ev ama daha büyük.
Şurada da çorbamızdan azıcık var.
He. Teyze buranın golü yok.
He?
Ha Zonguldak.
Buranın golü yok.
Kayra.
He Kayra, burayı örttünüz mü kalırsınız.
Bir bakalım 2600.
Buranın kolunu öbür tarafa taktık. Geçen kırıldıydı ya kapının kolu.
Bir tane şundan diyelim sen bana. Tamam mı? 2600. Bir tane.
Kaynana şu kaynadı mı kapadın oğlum
Dur
Ha, benim tapumu aldı,
altını?
100 bir de
vermedin.
Ben şunlarımı bir götüreyim gideyim.
500. Çocuk tam
Enes, tapumu vermedin.
Vereyim mi? Neydi seninki?
Adını hatırlamıyorum.
Şu Antalya.
Antalya'ya aldım.
Emine Antalya.
Abi ben kapısıyım.
Antalya. Antalya. Kaç liraymış mermisi? Bak en üstte yazıyor. En üstte.
Hadi attınız mı? Kim attı en son?
Hani ya hadi sen.
Beyazı mı seven? Şu griyi seversen verim.
Yo, beyaz değil.
Pembe iyi ya kız.
Ay. Annem fincan tadına bakıyor.
Emoş'unki daha iyi mor bak. Emoş'un bize kahve yaptı geldi, ellerine sağlık.
Fincanın tadına mı bakayım? Kahvenin mi?
Şekerini de koyaydın yanına.
Lokum koydum.
Z diye fincan takımı geliyor biliyor musun? Evet. Bime geliyor.
Nasıl çekiyorum aşağıda.
Sade bembeyaz güzel.
Songül bacımdan tarafı yasak, hiç döndüremem o tarafa.
Oldu ama çok güzel olmuş tadı.
Sağa sola yok. Tatlı olmuş mu?
Eline sağlık, nasıl güzel olmuş.
Hem hoş yapar da kötü olur mu?
Hacı gayfeniz olsun abla.
Amin bacım, cümlemize inşallah.
Kim acıya gidiyor?
Ne?
Sen.
Sen.
Eniştenle teyzem sen de yaptığına göre belki sen de gidin.
İnşallah siz de.
Allah nasip ettiyse.
Amin. Rabbim herkese nasip etsin oraları görmeyi. Değil mi?
Amin.
İnşallah.
Bambaşka bir yerdir oralarda.
İstersen görün ya. O sana bakalım.
İnşallah. İsterik de imkanımız olur mu? Gücümüz yeter madem, çok pahalı.
Şimdi şöyle. İstemek var, istemek var.
Tabii.
Özden işten istersen bir de oradan çağrılırsan gidermişsin.
Ha yani Allahu Teala'nın vermeyeceği bir şey yok.
Yok.
Yeter ki sen istemesini bil yani.
İnşallah. Allah'ım büyük.
Ona gidemez de belki Ümre'ye ne? Ümre olabilir.
Yok abi o da olabilir mesela.
Ümre de olur aynen. O topraklara varma ha ümre ha acı.
Adamın çok aşırı zengin oluyor, adama çıkmıyor. Adam fakir oluyor. Sadece bir oraya gitme parası oluyor. O adama çıkıyor mesela.
Nasip işte o da Adem.
Ha işte o da istemek işte abla.
Hı hı. Rabbim nasip ederse bir şekilde bir sebep gönderir öyle ama.
Ha o da işte senin istemene bağlı işte.
He.
Şimdi abim yazıldı. Bak abim 10 sene oldu çıkmadı.
He.
Ondan benim arkadaşlar gözlü kuyulu. 6 ay olduydu çıkmış.
Ha,
Şimdi gitti herhalde.
Nasip olacak ona.
Onlara da hüsüsü çıkmamış biliyor musun? Gitmeyenin yerine gidiyorlarmış yedekte.
Gitmeyenin yerine yani kurban oldum Allah bak az
He.
İşte bak 7'ye çıkar diyor.
önce bacanağım dediği gibi. He.
Ha?
Asıl gitmiyor, yedek gidiyor bak mesela.
He. Asılı gitmemiş, yedeğe almışlar.
10 sene oldu mu çağırıyorlar herhalde işte. Şifraya girmiyor biliyorum ben.
Yok. Yok yok.
Yo yo.
10 seneden sonra he ben de öyle duyduydum İbo.
He he 10 sene geçti
Vallahi
10 seneden sonra kurayı olmuş.
mi?
bilmiyorum ya ben de kaç sene oldu yok da abime çıkmadı.
Yazılır da 10 sene çıkmazsa seni çağırıyorlar.
He he 10 seneden sonra öyle diyor.
Bak buna da ondan sonra çıktı. Ondan sonra gidecekler hanımıyla.
Hmm. He onlar gideceğiydi.
Allah'ım kabul etsin inşallah bütün hacıların hacılığını.
Amin inşallah inşallah.
Bizlere de nasip etsin.
İşte istemene bağlı.
Aram öyle.
Kim?
Gitti mi ki Ramazan'a? Kurbandan sonra gidecekler.
Hinci gitmez ki daha kurban da gider.
Kurbandan mı gidecek?
Yok kurbanı orada keserler.
Kurbandan önce giderler.
Kurbanı orada kesmezler mi?
Hmm.
He orada keserler kurbanı.
Biz gitsek ziyaret etsek iyi olur da pek uzak. Hı?
Yok ya şey etsek gelir götürür.
Efendimize selam söylettirin.
Ali Usta arabasından gelir götürür.
Songül öyle derler ne?
Hı?
Peygamberimize selam söyletirler.
Hı?
He.
Hacıya gidenlere.
Hacıya gidene.
He.
Aslında dediğin gibi gitsek iyi olur da.
Hacıya gidene.
Valla.
Hani hacı ziyareti iyi olur.
He. Taksi var ya gelir götürür Ali Usta.
Ümre'ye giden çok olur. Orada hacıya pek değil mi?
Ümre'ye bizim burada da bayağı gittiler.
Hep gittiler Ümre'ye. Hep. Abo, ne da çok gittiler maşallah.
Uzak ya. Bizim buraya 80 kilometre mi ne herhalde?
Abo demeyeyim de.
Nere?
Gözlü kuyu.
80 kilometre hangi tarafa düşüyor o da?
Vallahi bacanağım
Hasan Dağı'nın koyluklarıymış herhalde.
şu Hasan Dağı'nın koydukları da şeyden
Buyurun gelin kahve içelim. Ablamın fincanlarından.
Aksaray'dan şubenin oradan geçiyor. Ne o köyün adı o tarafın.
Gülpınar 68'in fincanları.
Sağlık köyünün oradan mı?
Ha, Sağlık
Oradan giden adam buradan gidiyor.
burada şey de buradan da değil kaç köy dolaşıyor. Buradan da gitsek ben çıkaramam. Kaç köy dolaşıyorlar. Gittik beraber de ikisi
Benim telefonum zaten. Getir bakalım bana kaç kilometreymiş buradan.
Emi niye hiç kalmamış bunun?
Bizim buraya 80 kilometreymiş.
Kahve mi iyi?
Emine iyi yaptı. Kayfesi iyiydi.
Yok kızım, telvesi kalır hiç kalmadı.
Telvesi kalır da hiç kalmamış Esra. Hem o şeyi yapmış. Kahvem de iyiydi.
Haydi telve yiyek Emine. Benimkinde çıplak çok değildi.
Benimkinde de çok azıcık şey işte.
Çeviriyor mu?
Çevirdim.
Çeviriyor mu diyor.
Ne yapmış bacım bas.
Günah günah.
Biliyor günah canım da fala inanma falsız da kalma diyor.
He.
İkisinden biri.
Korkuttular mı peki?
Kimi? Ha, he.
Dedi.
Evet sevgili takipçilerimiz, misafirlerim gitti. Bulaşıklarımızı Emoş yıkamış şunlar da. Onlar gidene kadar yedik içtik. Onların bulaşıkları. Bunları da ben toplayayım götürüm. Yıkayıverim evde. Şöyle. Bunların şeylerini dökeceğim diyeceğim ama neyse. Ha. Bunun içindeki hep fıstığımış bu arada şöyle. Atmayın bunu. İçinden çıkartırık geri. Şöyle evimiz tekrardan boşaldı. Şimdi buralarımızı bir süpüreyim. Sabaha kalmasın. Çünkü yarın Yasin-i Şerif okutacak. Cansu gibi oraya gideceğim. Şöyle perdelerimizi de kapatayım. Bir yaz temizliği yapamadık gitti vallahi. Heh. Kaan burada yatıyor. O yüzden buraları toplayıp süpürmem lazım. Aslında şu yastıkları da toplayayım. Şöyle. Bugün odamda yat diyorum, yo diyor. Daha odasına alışamadı. Bir de hani daha ilk defa bugün soba yakmadık. Epeyden belli. Soba yakarak inanın kaçıncı ay geldi. Hala zoba, hala zoba. Şunun yerini değiştireyim. Bunları da ben götürüm yıkayayım. Şöyle. Bunları götürüvereyim.